Evet sevgili çocuklar, hepinize merhabalar. Yine bir Türkçe dersine daha yine beraberiz. Bugün 56. sayfada, geçen hafta 56. sayfada kalmıştık. Bugün 56. sayfadan devam edeceğiz. 56. sayfada bir okuma anlama çalışması görüyoruz. Okuma anlama çalışmaları sevgili çocuklar bildiğiniz üzere yaparken dikkatli okumak burada önemli. İyi bir okuyucu olmak, okuduğumuzu anlamak burada önemli. Aksi takdirde alt tarafta verilen soruları yaparken zorlanabiliriz. Evet, başlayalım. Annemin en sevdiği vazo. Annem alışverişe gitmişti. Babam uyuyordu. Ben de çizgi film izliyordum. Bir ara içecek bir şey almak için mutfağa gittim. Tam bardağa portakal suyu koyuyordum ki içeriden bir şıngırtı koptu. Kardeşim annemin en sevdiği vazoyu kırmıştı. Ne yaptın? Dedim şaşkınlıkla. Kırdım dedi. Hemen gidip yapıştırıcı getirdim. Bütün kırıkları bir araya toplayıp yapıştırmaya başladım. Tam bir saatimi aldı. Sonunda vazoyu bir bütün haline getirdim. Annem geldiğinde vazoyu gördü. Kardeşime hiç kızmadı. Kardeşime destek verdiğim için benim de saçımı okşadı. Evet sevgili çocuklar, sizler de videonun bu bölümünü durdurup kitaplarınızdan burayı birkaç kez daha okuyabilirsiniz. Şimdi diyor ki hikayeye göre aile üyeleriyle yaptıkları eylemi eşleştirelim. Anne ne yapıyordu sevgili çocuklar? Anne, hatırlarsanız şuradan yapalım. Evet, anne alışverişe gitmişti. Alışveriş yapıyordu. Baba uyuyordu. Çocuklar da çizgi film izliyordu. Öyle değil mi? Bakalım gerçekten de böyle sevgili çocuklar. Anne alışverişe gitmişti. Baba uyuyordu ve çocuklar da çizgi film izliyordu. Çocuk mutfağa ne almak için gidiyor? Hatırlayalım. İçecek bir şey almak için mutfağa gidiyor. Bunu da biliyoruz. Vazonun kırıldığını gören çocuğun duygusu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Kızgın, şaşkın, mutsuz. Hangisi oldu? Tabii ki şaşkınlık ve korku arasında kaldı sevgili çocuklar. Pekala, vazoyu kim kırıyor? Kardeşi mi kırıyor yoksa kendisi mi? Evet, kardeşi kırıyor sevgili çocuklar. Çocuk vazoyu ne kadar sürede tamir ediyor? Bakıyoruz, tam bir saatte çocuk vazoyu tamir ediyor. Evet, bu bölümü yine kitaplarınızda sevgili çocuklar yazmayı ihmal etmiyorsunuz.
Evet, şimdi bazı sözcükler var ki sevgili çocuklar, yazılışlarında bazı sorunlar var. Dilimizde bazı harflerin söylenişi birbirine çok benzer. Bu nedenle bazı sözcükleri yanlış duyup yanlış yazabiliriz. Bu tür yanlışlıkları önlemek için yazım yani imla kılavuzuna bakabiliriz. Yani imla kılavuzu bize yanlış yazılan sözcüklerin doğrusunu gösterir. Şimdi bakalım. Aşağıda yanlış yazılan sözcüklerin kutusunu boyayalım. Birlikte isterseniz boyayalım. Abla normal doğru yazılmış. Abi, abi böyle yazılmaz sevgili çocuklar. Abi nasıl yazılır? Hemen onu göstereyim size. Normalde ağabey diye yazılır. Ama bu Türkçemizde maalesef artık abi diye lanse ediliyor. Öğretmen, öğretmen böyle yazılmaz. Öğretmen arada muhakkak yumuşak G vardır. Öğrenci, öğrencide herhangi bir sorun yok. Yağmur demiş. Yağmur yanlış. Yağmur. Böyle dolu demiş. Dolu normal. Patates bu normal. Soğan demiş. Soğan diye yazılır. Yumuşak G. Tepeşir değil. Tebeşir. Tahta, akıl, bunlar normal. Gözlük demiş. Gözlük diye yazılır. Tren böyle yazılmaz. Arada i yoktur tren yazarken. Tren diye yazar. Kahve diye yazılmaz. Kahve diye yazılır. Sürpriz, sürpriz diye yazılır. Normal. Sürpriz. Saklambaç. Burada herhangi bir sorun yok. Çünkü diye yazılır. Kupa, sorun yok. Silgi, sorun yok. Kibrit değil, kibrit diye yazılır. Çarşamba değil, çarşamba ne yazılır? Kalem. Burada herhangi bir sorun yok. Evet, görmüş olduğunuz gibi sevgili çocuklar. Bunları düzeltelim. Saklambaç demiş ama burada normalde M kullanılacağını söylüyor ama buna ben tekrar baktım. Saklambaç diye geçiyor. Yani burada bir ikilem kalmış olabilirsiniz. Öğretmenim siz de bunu yazmadınız diyebilirsiniz ama bunun aslında doğrusu bu. Yani saklambaç. Bir kaynakta böyle geçiyor. Diğer kaynakta M ile geçiyor. Yani M ile. Şöyle yapalım o zaman. Yani madem buraya yazıldı, bunu da yazmış olalım.
Saklambaç. Evet, velhasılı kelam burada yanlış yazılan sözcükleri düzeltmiş olduk sevgili çocuklar. Bunlara konuşurken de yazarken de dikkat edelim. Evet. Aşağıda yanlış yazılmış olan sözcüklerin doğrularını yazalım diyor. Yazalım. Üçgen değil, üçgen. Şemsiye değil, şemsiye. Meyve değil, meyve. Şoför değil, şoför. Torpak değil, toprak. Çember değil, çember. Poğaça değil, poğaça. Değil mi? Yağmur değil, yağmur değil, yağmur. Abi değil, ağabey. Pembe değil, pembe. Kahvaltı değil, kahvaltı. Spor değil, spor. Kalorifer değil, kalorifer diye yazılır sevgili çocuklar. Evet, yine aşağıdaki cümlelerde hatalı yazılan sözcüklerin altını çizelim diyor. Babam gazete okuyor. Şurayı açalım, daha güzel bir şekilde. Babam gazete okuyor. Gazete. Gazete değil, gazete. Gömleğimin düğmesi koptu. Düğme değil, düğme. Herkes bize geldi. Herkes. Bugün yalnız oturdum. Yalnız değil, yalnız. L ile geldi. Soruyu yanlış yaptı. Yanlış değil, yanlış. Tuvalet bugün kapalı. Tuvalet değil, tuvalet olmalı sevgili çocuklar. Plan yapmayı unutma. Plan değil, plan. Trafik değil, ı yok, trafik. Akşam film değil, film. Tren değil, tren. Kağıt değil, kağıt. Patates değil, patates. Çabuk değil, çabuk. Mandalin değil, mandalina. Kahve değil, kahve. Sevgili çocuklar, doğru şekilde yazılmalı. Yine aşağıda hatalı yazılan sözcüklerin doğru yazılışlarını bulmacadan bulalım. Şöyle yardımcı olayım ben size. İstanbul değil, İstanbul. Pamuk değil, pamuk. Kitap değil, kitap. Daş değil, taş. Saat değil, saat. Kipri değil, kirpi. Bazı değil, bazı. Yine biliyorsunuz. Değirmen değil, değirmen. Başkan değil, başkan değil, başkan olacak sevgili çocuklar. Yine aynı şekilde aşağıda görsel isimlerini bulmacada uygun yerlere yazalım. Nedir bu? Düğme. Görmüş olduğunuz gibi. Şemsiye, üçgen, patates ve tren. Bu şekilde yazılmalı sevgili çocuklar.
Evet. Bu 59. sayfa bir ödev vermek istiyorum size. Evet, 59. sayfayı ödev olarak yapın sevgili çocuklar. Evet, 59. Hatta 60. sayfayı da ödev vereyim. 60. sayfadaki şu bölümü de defterlerinize yazın. Birazdan izah edeceğim. 59, 67. Evet. Şimdi gelelim konu değerlendirme test bölümümüze. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi satır sonunda yanlış ayrılmıştır? Nasıl da sevgili çocuklar? Hecelerinden ayırıyorduk ve satır sonuna o şekilde ayırma yapıyorduk. Takipteyiz. Bu doğru ayrılmış. Saklandı. Bu yanlış ayrılmış. Arıyorum. Bu da doğru ayrılmış. Dolayısıyla cevabım B şıkkı sevgili çocuklar. Şimdi soru, aşağıdaki sözcüklerden hangisi sözlükte diğerlerinden daha önce gelir? Bunu nasıl yapıyorduk? Sayıyorduk. Öncelikle Ç var burada. Burada Ü var. Burada da Z var sevgili çocuklar. Ç, Ü, Z. Hangisi? Sayalım. A, B, C, Ç. Ç diğerlerinden önce geldi. Dolayısıyla cevabım A şıkkı. En sonunda da zaten zil yer alır. Aşağıdaki varlıklardan hangisinin ismi sözlükte diğerlerinden sonra yer alır? Bu arkadaşımız penguen. Bu arkadaşımız kurbağa. Bu arkadaşımız da yılan. En sonda yer alır diyor. En sonda. En sonda. Şimdi P mi? K mi? Ya da Y harfi mi? Alfabede en son sırada yer alır. Sayalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K. K birinci sırada geldi. L, M, N, O, Ö, P, P ikinci sırada geldi. R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y üçüncü sırada geldi. Zaten en son sırada hangisi yer alır diyor. Yılan en son sırada yer alır sevgili çocuklar. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi hecelerine doğru ayrılmıştır? Zeyt, in, yanlış. Ten, E, K, yanlış. Kitaplık sevgili çocuklar hecelerine doğru ayrılmış.
Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin yazımında yanlışlık yapılmıştır? Tren yanlışlık yapılmış. Fener, hasta. Fener ve hasta sevgili çocuklar herhangi bir yanlışlık yok. Ama tren yazarken burada bir yanlışlık söz konusu. Altıncı soruya geçelim. Anlamını bilmediğimiz sözcüklerin anlamını aşağıdakilerden hangisinden bakarak öğrenebiliriz? Tabii ki sözlükten öğrenebiliriz sevgili çocuklar. Yazımı yanlış kelimeleri ise yazım kılavuzundan öğreniriz. Ama anlamını bilmediğimiz kelimeleri sözlükten öğrenebiliriz. Yandaki sözcüğün satır sonunda doğru olarak ayrılışı aşağıdakilerden hangisidir? O, to, büs. Aslında bu doğru ayrılmış ama yukarıdaki hecelerde tek harf kalmaz. O yüzden yanlış. Otobüs diye de hecelerini ayrılmaz. O, to, büs. Doğru olan sevgili çocuklar şıkkı. Ve bu sayfadaki son soru. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi doğru yazılmıştır? Spor, bu iyi olmamalı. Gazete, yanlış, gazete olmalı. Film doğru yazılmış sevgili çocuklar. 62. sayfayı da yapalım. Yine burada bir veya şöyle diyeyim. 62 ile ödev vereyim. Evet, 62. sayfada bir de yazalım o zaman. 59, 60 ve 62. sayfa ev ödevi. Ve 60. sayfadaki Yaz Tatili isimli parça 62. Sayfada Yaz Tatili isimli parçayı deftere yaz. Tamam. Yaz Tatili isimli parçayı deftere yaz. 59, 60, 62 ev ödevi. Yaz Tatili isimli parçayı defterimize yazıyoruz. Bir sonraki haftada 63. sayfadan inşallah devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgili çocuklar.